Herkese merhaba. Biliyorsunuz bu hafta başlarken bu hafta gerçekleşecek olan bazı transitlerden bahsetmiştim. Haftanın nasıl geçeceğiyle ilgili olarak. Hafta sonu gelmeden önce son bir video daha yapayım dedim. Hafta sonu için size bir uyarı videosu gibi olsun. Bazı etkiler alabilirsiniz. Çünkü önümüzdeki hafta önemli bir tutulma olacak. Terazi burcunda güneş tutulması olacak. Çarşamba günü sanırım 2 Ekim'de. Ondan önceki gelişmeleri iyi incelemek iyi olabilir ki o tutulmada ya da o tutulma öncesi yaşadığımız şeyler tutulmaya nasıl etki edebilir? Onları çözebilelim. Şimdi bu hafta sonu önemli olan son bir transit var. Ondan bahsedeyim. Güneş ve Merkür Güney Ay düğümünün üstünden geçecekler. Cumartesi ve Pazar günü sırasıyla. Bu şu açıdan önemli. Bu tutulma, Terazi burcundaki Güneş tutulması Güney Ay düğümüne yakın olacak. Yani Güney Ay düğümü tandanslı deniyor. Dolayısıyla bu durumun hemen öncesinde Güneş ve Merkür'ün Güney Ay düğümünün üzerinden geçmesi bize bazı tutulma ile ilgili bilgiler verebilir. Tutulma ile ilgili tabii daha detaylı videolar yapacağım. Bugün kısa bir video olacak. Hafta sonu ile ilgili bir şeyler söyleyeyim dedim sadece. Şimdi bakarsak yine son durumumuza, şu anda Güneş 4 derece terazide. 4 derece 54 dakika ama 5 derece diyebiliriz ona. Güney Ay düğümü de 6 derecede, yani aralarında 1 derece var. Demek ki yani yarın Güneş Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Merkür nerede? Merkür de 2 derece şu anda terazide. O da pazar günü Güney Ay düğümünün üstünden geçecek. Ondan sonra tutulmadan hemen önce hafta içi pazartesi salı gibi de Güneşle Merkür kavuşacak. Yani Merkür kazımisi olacak. Bu Merkür için önemli bir dönem. Yani Merküryen konularda bir aydınlanma. Güneş Merkür'ün kalbine giriyor. Ne zaman Güneş ile Merkür kavuşsa böyle bir fikirlerde, iletişimde, rasyonel zekamızda bir aydınlanma veya bir resetlenme, yeniden doğuş yaşanır. Bunları zaten daha önce söylemiştim ama bu seferki farkı bu kavuşumdan hemen önce Güney Ay düğümünün üzerinden geçecek olması. Şimdi Güney Ay düğümü biraz daha bugün evrimsel astroloji üzerinden gidelim. Geçmişteki olaylarla alakalı çok detaya girmeden söylüyorum. Yani bu durumdan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Bazı doğruların konuşulması gerekebilir. Bazı düşüncelerin netleşmesi gerekebilir. Ama geçmişi olan bazı konuları. Çünkü güneş her zaman aydınlatır, netleştirir. Merkür nedir? Düşüncelerimizdir, fikirlerimizdir. Bunlarda bir aydınlanma, geçmişi olan bazı düşüncelerim ve bundan dolayı yani bu doğruların konuşmasından güneş doğrulukla da alakalıdır aynı zamanda. Bu arada mesela aslında bu aklımda yoktu ama şimdi aklıma geldi. Mesela bu aralar çok bir şey aklımı kurcalıyor. İşte Allah'ın sıfatları var biliyorsunuz. Esma-i Hüsna deniyor. Bunlardan bir tanesi de hay. Hay sıfatı. Hay can demek. Yani hayat. Hayat kelimesi de oradan geliyor. Hayattan geliyor. Hay can demek. Yani aslında hayat dediğim şey canlı olmak demek. Aynı zamanda hay sıfatı ateş elementiyle de çok ilintili. Çünkü yani ateş hep ruhla alakalıdır. Spirit'tir yani. Spirit'in içinde de pyro vardır. Pir. Pyro yani ateşle alakalıdır. Pyromani falan var ya işte ateş takıntısı falan filan. Yani güneş ve hay ve can çok ilintili hayat. Güneş de çünkü can veren şeydir. Hayat veren şeydir. Yani ve ruhtur aynı zamanda. Yani hayat dediğimiz şey aslında ruhun canlılığıyla alakalı bir şey. Yani ruhun canlanması gibi bir durum. Güneş ve hay çok alakalı. Yani şuradan geldim. Çok da tabii kafanızı karıştırmak istemiyorum ama yani güneş doğruluktur, bilgeliktir, ruhtur. Öbür alemindeki yüce gerçekliktir. Dolayısıyla bu Merkür'ün güneşle kavuşması her neyse o geçmişte kalan düşüncelerimizin netleşmesiyle bir bilgelik kazanacağımızı da gösterebilir. Daha erdemli, bilge hale geleceğimizi de gösteren bir durum olabilir. Bir karar alma veya bir konuyu çözme ihtimali verebilir. Bu hem tutulmadan hemen önce gerçekleşecek olan bu transitler. Terazi burcunda oluyor biliyorsunuz. Yani terazi burcu hep 7. burçtur yani. Dengeye gelen yerdir güneşin. Yani karanlıkla aydınlığın dengelendiği yerdir. Dolayısıyla bir konuda yargıya varmanız, bir konuyu değerlendirmenize sebep olabilir bu durum. Yani kefeleri dengeye getirmeniz gerekebilir. Geçmişte ektiğiniz bir şeyi biçme zamanı da olabilir.
Venüs'ün evinde oluyor tabii. Venüs'ün evinde olması bu konuların daha çok ilişkilerde aktif olacağını gösteriyor olabilir. Yani bu dengelenme durumu en çok ilişkilerde hissedilebilir. Bu iş ilişkisi olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir, aşk ilişkisi olabilir veya kızlarınızla olan, Venüs'ün evinde sonuçta kız kardeşlerle olan ilişkiler olabilir. İlişkilerdeki değer yargılarıyla ilgili bazı tartışmalar yaşayabilirsiniz. Ama bunlar çok olumsuz tartışmalar olmayabilir, yapıcı tartışmalar da olabilir. Yani bu değer yargılarının dengelenmesi gerekebilir. İşte ben bu ilişkide bu kadar veriyorum, sen ne kadar veriyorsun gibi. Ama Venüs nerede? Akrep Burcu'nda, zararlı olduğu konumda. Dolayısıyla bir güç çatışması veya tutkulu ama anlamlı tartışmalar, fikir ayrılıkları veya o dengeye getirme konusunda bazı çatışmalar yaşanabilir. Çünkü böyle bir ihtiyacımız olacak yani bu hafta sonu bazı şeylerin dengeye gelme ihtiyacı. Özellikle tutulma öncesinde. Zaten tutulma teması tamamıyla bu dengeyle alakalı. Onları konuşacağız. <coughs> Bir de böyle arasından seçmeniz gereken bazı seçenekleriniz olabilir herhangi bir konuda. Veya uygulamak istediğiniz farklı stratejiler olabilir. Düşünüyorsunuzdur, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam. Bunları gözden geçirip değerlendirmek de söz konusu olabilir bu hafta sonu. Almanız gereken kararları almadan önce böyle hesap kitap yapmanız gerekebilir bazı konularda. Yani yine o kefeler durumu. Şu kefeye şu kadar koyayım, buna bu kadar koyayım ki dengede olsun gibi. Şu stratejileri buraya koyayım. Bu strateji, yani portföy yönetimi vardır ya borsada. Biraz oraya yatırayım, biraz buraya yatırayım. Onun gibi bir durum yani. Bu konularda bazı değerlendirmeler yapabilirsiniz. Mesela hayatınızda kimleri istiyorsunuz ilişkilerle ilgili olduğu için? Kimleri hayatınızda istemiyorsunuz? Bunlar konusunda değerlendirmeler yapabilirsiniz. Tabii Venüs yine Akrep'te olduğundan bunu yaparken belki biraz kırıcı olma ihtimaliniz de olabilir veya güç kullanma, manipülasyon gibi etkiler. Yani bu hafta sonu çok da uzatmadan şunu söyleyeyim. Ne yaşıyorsanız, yani yaşayacağınız deneyimler tutulma sonrası için size bazı işaretler verebilir. Yani bu aralar böyle bir, ne deniyordu ona? Omenler. Tam Türkçesini unuttum şimdi. Yani işaretler. Yani yaşadığınız işaretler tutulma sonrası ki döneminizle ilgili size böyle ufak sparklar, şeyler verebilir. Örnekler diyeyim. O nedenle her ne yaşıyorsunuz o tecrübelerinize biraz duyarlı olun bu hafta sonu. Önemli işaretler olabilir sizin için. Tutulma sonrası dönem için. Tabii tutulma ile ilgili önümüzdeki hafta bolca video yapacağım. Şimdi bu kadar. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.